Oradan dolanmaya çalışıyor. Künde atar mı ya da kılçık pozisyon olabilir mi? İzliyoruz. Oradan inceden bak, inceden kündeyi attı. Açık ve sevgili izleyiciler, Ertuğrul Dağdeviren baş pehlivan oldu. Kılçığı yedi Ali Gürbüz ve kazanan taraf Ertuğrul Dağdeviren oldu. Evet, inceden aldı kündeyi. Tam kündeyi aldı. Oradan ince inceye geçti ve kazı buldu. Oradan kılçık oyunuyla sırt üstü getirmesini başardı Ali Gürbüz'ün ve bu sefer kazanan taraf Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz. Yönetmenin biz genel tekrarlarını şu an yapamıyoruz değil mi? Tamamdır, o bilgiyi verelim. Tekrarı çok kez ekrana geliyor. Güzel bir yağlı güreş oyunu, kündeyi inceden atmak ama inceden de kılçığı çekmiş ve kazanan taraf Ertuğrul Dağdeviren oldu.